Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mimar Ahmet Yalın. Bu videoda tek katlı yığma olarak inşa edilmiş yüz seksen metrekare bir evin kaba inşaat hesabını yapacağız arkadaşlar. Evimizin kapalı alanı yüz elli metrekare, teraslarla birlikte yüz seksen metrekare arkadaşlar toplam inşaat alanı. Öncelikle bir planımızı inceleyelim. Bu plan daha önce YouTube'da çizmiştik arkadaşlar beraber üç artı bir tek katlı müstakil ev planı. O planı bir arkadaşımız beğenmiş. Benden birkaç revize istedi. O revizeleri yaptığım plan arkadaşlar. Ee, ne revizeler istedi? Yatak odasına bir tane balkon istedi. İkinci bir tuvalet istedi arkadaşlar. Kilerin yanına ikinci bir tuvalet yaptık. Mutfağımızda ada mutfak vardı. Ada mutfak istemedi. Ada mutfağı kaldırdık arkadaşlar. Bu şekilde revize ettik. Planımızı şöyle kabaca bir inceleyelim. Girişimiz yandan arkadaşlar. Mutfağımız on sekiz nokta dört metrekare, salon yirmi sekiz metrekare, kiler dört buçuk metrekare, tuvalet üç nokta yedi metrekare, oda bir on bir nokta üç metrekare, oda iki on dört metrekare, banyomuz dört nokta seksen altı metrekare, ebeveyn odası on dört metrekare, giyinme odası sekiz metrekare, ebeveyn banyosu da yaklaşık dört metrekare. Bu odanın bir de balkonu var, beş metrekare arkadaşlar. Öndeki teras da yirmi sekiz buçuk metrekare arkadaşlar. Planımız bu şekilde. Bunu yığma olarak inşa etseydik kaba inşaat maliyetimiz ne olurdu? Onu hesaplayacağız şimdi. Önceki videolarıma çok yorum gelmiş arkadaşlar. Maliyeti çok yüksek bulmuşlar. Bazıları demiş tek katlı ev için radye temel fazla. Bazıları demiş yığma yapsaydık daha uyguna gelirdi. Doğru arkadaşlar. Yığma yapsaydık ve temelde mütemadi sürekli temel yapsaydık daha uyguna gelebilirdi. Böyle tek katlı ve iki katlı yapılar yığma olarak da inşa edilebilir. Fakat yığma yapı yapmanın bazı yönetmeliğe göre kriterleri var. O kriterleri taşıması gerekiyor. Nedir bu kriterler? Kabaca bunlardan bahsedeyim. Önemli olanlardan. Duvarlar minimum yirmi santim olmalı ve standartlara uygun malzeme kullanılmalı. Taşıyıcı yapı standartlarına uygun duvar malzemesi kullanılmalı. Taşıyıcı duvarların üstüne minimum duvar genişliğinde, yani minimum yirmi santim patıl kirişleri yapılmalı. Yüksekliği de minimum otuz santim olmalı bu kirişlerin. Üste döşeme olarak da minimum on santimetre tabliye dökülmeli. Yığma yapılarda deprem yönetmeliğine göre tabliye olmak zorunda arkadaşlar. Maksimum pencere ve kapı açıklığı üç metre olabilir. üç metreyi geçemez.
Bu pencere ve kapı açıklıklarının üstüne minimum on beş santim yüksekliğinde lentolar dökülmeli. Kapı ve pencere açıklıkları köşelerden minimum bir bir buçuk metre içeriden başlamalı. Kapı ve pencere aralarında da minimum seksen santim olmalı arkadaşlar. Eğer yığma olarak inşa edeceksek bu kriterlere dikkat etmemiz gerekiyor. Planımızı incelemiştik. Şu da temel planımız, temel kirişleri arkadaşlar. Tüm taşıyıcı duvarların altına elli elli temel hatılları çizdim. Şurada üç tane kolonumuz var. Teras önünde otuz beşe otuz beş üç tane kolonumuz var. Planımız bu şekilde arkadaşlar. üç boyutlu olarak da göstereyim ben size projeyi. Şu temelimiz arkadaşlar. Temel kirişlerimiz. Bunun içine dolgu olacak. Sonra üzerine grabeton dökülecek. Daha sonra duvarlar örülecek. Duvarların üstüne de hatıl kirişleri ve tabliye yapılacak arkadaşlar. En üstte de çatı. Kaba inşaatımızın bitmiş halde şu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size etrafını da. Kaba inşaatı bitmiş hali şu şekilde arkadaşlar. Şu da inşaatın bitmiş hali. Komple bitmiş hali. Gelin şimdi hep beraber maliyetini hesaplayalım. Kaba inşaat maliyetini. Hafriyat yaklaşık temel kazısı ve dolguyla birlikte sekiz saat sürer arkadaşlar. Saati iki bin iki yüz elli liradan on sekiz bin lira arkadaşlar. Yalıtım. Burada çift kat yapmayacağız arkadaşlar yalıtımı. Tek kat üstüne grabeton yapacağız. iki yüz otuz metrekare yalıtım alanı var arkadaşlar. Yanlarla birlikte çarpı iki yüz kırk altı binde yalıtım maliyeti var. Bu inşaatın grabeton, temel kirişleri, dolgunun üstüne yap-, yapılacak olan grabeton, öndeki terastaki üç kolon ve tabliye ile hatılların toplam beton sarfiyatı yüz on dört metreküp arkadaşlar. yüz on dört çarpı iki bin dokuz yüz üç yüz otuz bin altı yüz demir yaklaşık dört ton demir gidiyor arkadaşlar. Çarpı yirmi yedi binden yüz sekiz bin demir maliyetimiz var. Tuğla on üç buçuk tuğla. on üç buçuk tuğlayı nerede kullanacağız? Taşıyıcı olmayan duvarlarda, tuvalet bölmelerinde ve çatı parapetinde otuz santim kadar çatıyı yükseltiyoruz arkadaşlar. Orada kullanacağız. Tuğla bin tane on üç buçuk tuğla çarpı on bir T L adedi on bir bin T L de on üç buçuk tuğlaya gidiyor. Yığma tuğla
beş bin beş yüz tane.
yığma tuğla gidiyor. Tanesi on sekiz liradan doksan dokuz bin lira yığma tuğla. Kum, çimento harç için on beş bin lira yazalım arkadaşlar. Kalıp, demir, duvar işçiliği toplam alan yüz seksen temel, yüz seksen de tabliye üç yüz altmış metrekare çarpı bin beş yüz, beş yüz kırk bin lira işçilik maliyetimiz var. Çatıya gelelim arkadaşlar. Çatı kerestesi yedi metreküp. Kereste gider arkadaşlar buraya. Çarpı dokuz bin beş yüz, altmış altı bin beş yüz lira yaptı. O S B yetmiş tane O S B yedi yüz elli liradan elli iki bin beş yüz lira. İzokiremit iki bin yüz tane kiremit gidiyor arkadaşlar. Çarpı otuz, altmış üç bin lira. Omurga yüz kırk tane omurga çarpı otuz liradan dört bin iki yüz lira. Çatı yalıtım on iki top zifli kağıt sekiz yüz elli liradan on bin iki yüz lira. Çatı işçiliği iki yüz beş metrekare arkadaşlar. Çatı alanımız saçaklarla birlikte. Çatı alanı büyüdüğü için bunu daha uyguna yaptırabiliriz arkadaşlar. bin iki yüz lira yazalım. Çatıyla kalıp demir duvar işçiliğini aynı kişiye verirseniz işçiliği daha uyguna getirebilirsiniz arkadaşlar. Ne yapar? iki yüz beş çarpı bin iki yüz, iki yüz kırk altı bin lira çatı işçiliği. Tel, çivi, yakıt, diğer giderler için de on bin lira yazalım. Toplam bir milyon altı yüz yirmi bin liraya mal oldu arkadaşlar. yüz seksen metrekare kaba inşaat maliyetimiz. E, metrekaresi ne kadara geldi? bir milyon altı yüz yirmi bini yüz seksene bölersek metrekare fiyatı sekiz bin yedi yüz sekiz bin sekiz yüzlere geliyor. Önceki videoda seksen dört metrekare tek katlı bir ev hesaplamıştık. Onda metrekare maliyetimiz on iki bin yedi yüz on iki bin sekiz yüz civarındaydı maliyetimiz. Maliyetimiz azaldı arkadaşlar. Neden azaldı? Diğer projede temelimiz radye temeldi. Betonarme binaydı. Bu mütemadi temel, yığma bir bina, beton ve demir gideri azaldığı için metrekare maliyetimiz de azaldı arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar sormuş, yığma yapıyı gaz betondan yapabilir miyiz diye. Normal gaz betondan yapılmaz arkadaşlar. Normal gaz betonun taşıyıcı özelliği yoktur, zayıftır. O yüzden onunla yapılamaz. İki çeşit gaz beton var. Bir tanesi bölme duvarlar için kullanılan gaz beton. Diğeri de yığma yapılar için kullanılan gaz beton. Yığma yapılar için kullanılan gaz betonun basınç dayanımı daha fazla. O gaz beton kullanılabilir arkadaşlar. Basınç dayanımı minimum beş Newton bölü milimetre kare olması gerekiyor. Yığma yapıda kullanabileceğimiz malzemenin, yığma yapı malzemesinin. O standartları karşılayan gaz betonlar kullanılabilir.
Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.